1 Mart 1849'da Poitiers'ta doğan Blanche Monnier, muhafazakar ve saygın bir orta sınıf aileden gelen bir Fransız sosyetesiydi. Kardeşi Marcel ve ailesi Charles Emile ve Madame Louise Monnier'le birlikte Rue de la Visitation Caddesi'ndeki zengin bir mahallede büyüdü. Charles Emile, yerel sanat tesisinin başıydı. En yüksek erdemleri sergileyen, vatandaşlara verilen İyi İşler Komitesi ödülünü bile kazandı. Blanche, fiziksel güzelliğiyle ünlüydü ve tanıdıkları tarafından çok nazik ve iyi huylu olarak tanımlandı. Sosyalleşmekten ve partilere katılmaktan hoşlanıyordu. Bu da evliliği için birçok potansiyel talipleri kendine çekiyordu. Ancak 1876'da Monnier 25 yaşındaydı ve hala bekardı. Genç kadın annesiyle anlaşamadı ve gençlik yıllarında anoreksiya nöbetleri geçirdi. Kendi hayatına devam etmeye hevesli olan Blanche, aşkı daha yaşlı bir avukatta buldu. Bu aşk nihayetinde onun korkunç hapsedilmesinin katalizörü olacaktı. Blanche'ın yerel avukatla evlenme niyetine rağmen annesi Louise evliliklere kesinlikle karşıydı. Kızının meteliksiz bir avukatla evlenemeyeceğini savundu ve bütün imkanlarını kullanarak bu birlikteliği engelledi. Louise defalarca Blanche'ın fikrini değiştirmeye çalıştı, ona karşı komplo kurdu ve hatta kararını yasakladı. Bütün bunlar boşa çıktı. Çünkü 25 yaşındaki sevdiği adamla evlenmeye kararlıydı. Blanche'ın sevgilisiyle evlenme arzusu ve kararlılığı annesiyle şiddetli bir tartışmaya neden oldu. Ve Louise kızını küçük bir tavan arasına kilitledi. Kapalı alanda herhangi bir ışığın içeri girmesini engelleyen barikatlı panjurlar vardı. Ve Blanche'ın annesi evliliğini bitirmeyi kabul edene kadar kızını serbest bırakmayı reddetti. İnatçı ve aşık olan Blanche annesinin isteklerini reddetti ve odada kaldı. Yemek artıklarını yedi ve tavan arasında bırakılan bir saman yatağında uyudu. Blanche sevdiği adam için direndi ama ne yazık ki onu bir daha asla göremeyecekti. 1885'te 9 yıl hapis yattıktan sonra öldü. Herhangi bir soruyu veya endişeyi gidermek için Louis ve oğlu Marcel, Blanche'ın ölümünü taklit ettiler ve dışarıdan herhangi bir gözlemciye yas tutuyor gibi göründüler. Blanche'ın arkadaşları ve avukat talibi ona tam olarak ne olduğunu merak etse de genç kadının trajik bir sonla karşılaştığına dair hikayelerini sürdürdüler. Kardeşi Marcel de 50'li yaşlarına kadar evde yaşadığı için anneleri tarafından manipüle edildi ve Blanche annesinin eylemlerini hiç sorgulamadı. Blanche'ın babası Charles Emile 1879'da ölürken zaman geçti ve Blanche kısa sürede toplum tarafından unutuldu.
3 Mayıs 1901'de Blanche'ın gerçek ve rahatsız edici kaderi herkese açıklanacaktı. Paris Başsavcısı sonunda Blanche Monnier'in istem dışı hapsedildiğini ortaya çıkaran isimsiz bir mektup aldığında 25 yıl geçmişti. Polis, Blanche Monnier'in öldüğüne inanmasına rağmen iddiaların yanlış olduğunu doğrulamak için eve gitmeye ve suçlamaları araştırmaya karar verdi. Ne de olsa Louis Monnier Paris'te saygın bir vatandaştı. Aristokrat bir aileden geliyordu ve cömert toplum katkılarından dolayı övüldü. Yine de polis soruşturmanın kendi görevleri olduğunu biliyordu. Eve geldiklerinde Madame Monnier başını pencereden dışarı dikti ve onları duymazdan geldi. Polis zorla içeri girdi ve çatı katının kapısını tekmeledi. Orada bulacakları şey hem yürek burkan hem de kesinlikle canavarca olurdu. Çatı katının kapısını açmaya zorladıktan sonra polis hemen çürümüş bir koku aldı ve şimdi 50 yaşında olan iskelet Blanche'ı keşfetti. Dışkı ve yiyecek artıklarıyla kaplı, yatağın ve zeminin her yerinde böceklerle kaplı, çıplak vücudunu kaplayan bol siyah saçları olan sıska bir figürdü. Ancak 55 pound ağırlığındaki Blanche yetersiz beslenmişti. 25 yıldır toplumdan tamamen kopmuş ve güneş ışığı görmemişti. Polis onu dışarı çıkardığında kadın ürkek bir hayvana benziyordu. Bir polis memuru şu yorumu yaptı. Odaya ışık girer girmez arkada bir yatakta yatmış. Başı ve vücudu iğrenç derecede pis bir battaniye ile örtülü, kimliği Matmazel Blanche Monnier olan bir kadın fark ettik. Talihsiz kadın çürümüş bir hasır şiltenin üzerinde tamamen çıplak yatıyordu. Etrafında dışkıdan, et parçalarından, sebzelerden, balıklardan ve çürümüş ekmekten yapılmış bir tür kabuk oluşmuştu. Ayrıca Matmazel Monnier'in yatağında istiridye kabukları ve böceklerin koştuğunu gördük. Hastaneye kaldırıldıktan sonra Blanche, hemşirelerin tedavisi için minnettar kaldı. Ardından banyo ve uygun bir yemek verildi. Madame Monnier polis tarafından sorguya çekildiğinde Blanche'ın bu muameleyi kendi başına yaptığını iddia etti. Kızının şiddet eğilimleri olduğunu ve genç yaşlarından beri akıl hastası olduğunu iddia etti. Oğlu Marcel bu iddiaları kabul etti ve kız kardeşinin her an ayrılabileceğini ancak işkence odasında kalmayı tercih ettiğini söyledi. Blanche'ın kurtarılmasından kısa bir süre sonra annesi tutuklandı. Ancak kısa bir süre sonra hastalandı. 15 gün sonra evinin önünde toplanan öfkeli bir kalabalığı gördükten sonra öldü. Oğlu Marcel'in kendisi de bir avukattı ve başlangıçta mahkum edildi. Ancak daha sonra temyizde beraat etti. Marcel Monnier zihinsel engelli olarak kabul edildi ve yargıçlar onu mahkum edemedi. Hastaneden taburcu edildikten sonra Blanche'ın akıl sağlığı sorunları yaşamaya devam etmesi şaşırtıcı değil. Kendisine şizofreni, anoreksiya ve teşhircilik gibi çok çeşitli bozukluklar teşhisi kondu. Bu davranışı kısa süre sonra 13 Ekim 1913'te 64 yaşında ölene kadar kalacağı Fransa'nın Blois kentindeki bir psikiyatri hastanesine yatırılmasına yol açtı.
Adalet hiçbir zaman gerçekten yerini bulmasa da böylesine korkunç ve anlaşılmaz bir hayata katlanan kadın sonunda huzura kavuştu.